Merhaba arkadaşlar, bugün sizler çantamı şey yapıyoruz. Çantanın içinde ne var bakıyoruz. Şimdi ilk baş birinci şeyde bakalım ne var. Orası biraz dolu. Şimdi kağıt seçeceğiz ama kağıdını <coughs> kağıt seçecektik ama şimdi bu şey Dubai çikolatası kişisi. Hatta onu TikTok'larda görüyorsunuzdur. Şarkısı da var. Dubai'de çikolatası yiyoruz, enerjiyi alıyoruz diye bir şey var. <coughs> Burada da aynı var. Yolculuk için Bursa'ya gidiyoruz. Şey, tabii ki de olmazsa olmazı. Olmazsa olmazı en önemlisi mendil. <coughs> Mendil neden önemli? Çünkü hapşuruz falan olur. Sümüğümüz falan akar ondan. Tamam. Şimdi kolonya tabii ki de elimiz kötü kokar diye. Kolonyamız. Şunu şöyle kapatalım. Burada da en tatlı şey çıkıyor. Anahtarlık. Ve tavşan. <coughs> Oy. Şimdi şunu şöyle koyalım. Anahtarlığımızı. Bir de burada takan var. Şey asılıyor. Hı. Görüşürüz.